Alerjik hastalıklara da hocam değinelim isterseniz. Bunları sizce neler daha çok artışına sebep oluyor?
Dünyada toplumun yaklaşık yüzde onu civarında alerjik hastalığa sahip. Dünyada da bir milyon alerjen var. bir milyon çeşit değişik bir alerjen etken var. O kadar fazla ki Türkiye'de de yapılan çalışmalarda yaklaşık on çocuktan birinde alerji ya da astım tablosu gözükebiliyor. Tabii son dönemde de biraz da bunlarda artış var. Tabii ki bunun en büyük nedenlerden biri çevresel kirlilikten tutun da G D O'lu yiyeceklere kadar değişiyor. Yine annesinde ya da babasında alerjik bir hastalığı varsa bu çocuğa geçme oranı tek bir ebeveynde ise yüzde otuz civarında, anne ve baba da ikisinde birden varsa yüzde yetmiş civarında o çocuğa da alerji geçebiliyor. Genetik bir geçiş söz konusu tabii ki. Ondan dolayı bu çocukları o açıdan takip etmekte fayda var. Böyle çok sık hastalanan, on günü geçen öksürükleri olan çocuklarda, nefes darlığı olan çocukları mutlaka yakın takip etmek lazım. Astım açısından atlamamak lazım. Bunları özellikle vurgulamak isterim.